I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Fazla kask falan gördünüz mü?
Şurada bot vardı abi. Geldi o bot.
Valla ben de bir setim.
Bir bot bu arada.
Ben de bot var Ufuk abi yanımda.
Tamam.
Oy.
Oy.
Gaming mi?
Bot yok.
Sen
Bu arada aynı kıyafetleri giymişler abi. Kombin yap.
var ya.
M4'ün var mı abi?
Var var. Şu M4 neredeydi? Bakayım ona.
Aldım attım sana M4.
Eyvallah.
Hı.
M24 300 abi.
Tamam.
Üçlü.
3 para var mı ya? 3 para lazım.
Al para.
Ben bir tane yelek aldım, 1 lira bıraktım.
Hamza.
1 lira oy.
Attım para.
Alamadım.
Yetti mi senin falan? Evet.
5 tane attım.
2 para lazım kanka. Bakın.
Varsayılan mıydı ya şey acaba? İyi günler, hoş geldiniz arkadaşlar.
Bana bir lazım.
Teşekkürler Nazım, hoş geldin. Tamam hadi gidelim. Bu arabam var. Ah be.
Aynen.
Para var mı abi? Bir tanecik. Bir.
4 var. 3 var abi.
Bıraktım. Yok bende.
İsteyen var mı?
Yani 4 alırım.
Attım.
Eyvallah.
Zaten.
Tam gerek kalmadı.
Let's go.
Bunu çalayım mı abi istersen?
Elindekini de silah etme.
Abi küçülteyim mi?
Teşekkürler Mehmet. Aleykümselam, hoş geldin.
Bir dakika. Hı.
Varsayılan yaptım masa üstünde ama öyle miydi acaba?
Abi sıcak bir sprey atarsa ısınabiliriz.
Hayır.
Yelek atayım mı abi?
Yok yok, gel gel.
Senin kaskın iki abi. Ben sana kask yelek atayım direkt. Fırla sen. İndiğimizde.
Yok ya, çözeriz de. Kasıyor.
Araç fight'ım da geliyor.
Burası dolu gibi.
Aynen.
Tepe olabilir mi? Yok. Yok.
Aynen. Şey gidiyor abi. Buggy gidiyor sola.
Araba gidiyor Toki'ye.
Tokyo'ya mı gidiyor?
Aynen.
Evet abi çok iyi gidiyor.
Yanlış görmediysem School'un çatı da olabilir.
School dolu o zaman.
Çatıda da biri olması lazım.
Oyun öldü abi.
Ha benim arkamızdan.
Abi bak.
Ney?
Öldü mü? İçeride adam var.
Ey.
Evet.
KS gitti bu arada adam abi. <laughs>
Koşsana var hocam.
Bay gibi solda. İçeridekini alalım beyler.
Abi biri koşarsa vururum. Helal.
Yukarıda adam var.
Baygın abi.
Bu da baygın.
Baygını çektim abi. Eyvallah.
Abi.
Toki'de fight var abi.
Ufuk abi bot geliyor.
Ne dedin? Bot mu?
Bot geliyor aynen.
Şey gözüküyor mu acaba? Moderatör simgesi var mı acaba? Bakacağım ona şimdi. Bu arabası nerede lan bunun? İleri mi gitmiş?
Burada abi.
Oy.
Var abi.
Hem AVM'si var hem de bölünür.
Kar var abi, çekeyim mi?
Al al. M4 bıraktım ben.
8 kar bir de fişek.
Bir şey atmış herhalde. AVM var adamda.
Bot geldi abi buraya. Şurada.
Tamam geliyoruz.
Fişek varmış abi. Atmışlar fişeği.
Bakayım arabaya. Mutu arka tekerini almışız ama.
Gider ya artık o. Da bu araba çok kayıyor ya.
Oy ne kayıyor be.
Bu araba normalde de çok kayıyor ya.
Bak dönmüyor.
Üstte bot var abi.
Akın oraya rushlayalım bence. Teşekkürler.
Ya.
Oynayalım abi.
Yapma.
Beni kaldırsanıza biriniz.
Kaldırın kardeşim küçük enişteyi.
Geliyorum sana.
Toki'deki şey yaptı abi çatıyı. Çok rahat vurursun adam çok çok normal pikliyor ya.
Ana bin abi.
Böyle mi?
Aynen.
Güzel abi.
Ey. Lan tahtaya mı çarptı o? Nereye çarptı? Baksana ya mermi nasıl...
Oynuyoruz mu abi onlara yoksa?
Alan dışı mı orası? Aynen.
Alan dışı aynen.
Girmeye gerek yok. Herkesin kafası karışır. Vay be.
Bu ses ne ya?
Kaldırdı abi.
Botu botu. Aynen gidelim gidelim. Kardeşim boşuna mermi yakmayayım ya. Kayda çıkmıyor. Bak tekerlek dönüyor görüyor musun?
Bak ileri gözüküyorsa alın ya araçları.
Buggy'yi alıyorum. Allah seni aldım abi.
Şurada bir tane daha araba geldi. Şuraya kafa at.
Nereye?
Ben karşı kırmızı Toros geldim.
Ay baygın bir verdim lan. Veremem.
Tekmiş bu. Messi'miş.
Ya sen kimi sıktığını biliyor musun ya?
<laughs>
Ya kafanı kıracağım şimdi ya. İkide bir çıkıyor.
Yok ya.
Evet.
Ya küçük enişteyi salın. Ya onlar iki kişi de.
Basalım mı abi bunları almış olmalarına abi?
Ha, diyorsun.
Yani bilmiyorum. DBS de bekliyor olabilir.
Aynen ya, ben de ondan düşünüyorum. Böyle baksana çok istekli sıkıyor. Bizi çekiyor üstüne.
Çekiciliği vardı ama abi. Fark ettim onu ben de.
Aynen. Karizma. Nereden atıyor lan?
Çatının şeyini atacaktım. Baygın.
Tamam oyna oyna. Dora sen çatıda bekle istersen. Burada bekle. Dora bekle. Çatıda biri. Alsana şunu çatıdaki.
Ay.
Lan Dora.
Nereden attı?
Yapma.
Soldan attı ya. Abi çatı 2 en az.
Sargı bize atmıyor değil mi?
Yok abi.
Bomba çekti.
Aracı smoke deyip gidebilir miyim abi sen doğru?
Alsana, almam lazım.
Baksana Talha yukarı.
Bir dakika. Bir saniye.
Adam sana bakıyor kanka. 3 kişi. Dikkatli ol.
3 mü?
Aynen aynen. Alt katta biraz.
Bekle döneceğim.
Oğlum 2'ydi lan. Ne ara 3 oldu? Ölüyor çocuk he.
3 oldu.
Adam ölüyor lan, adam ölüyor. Koş. Bakın.
Gidiyorum abi.
Öldüm öldüm. Gel gel.
Bırak ya.
Atladı mı Ufuk abi?
Yok yok atlamadım.
Ya.
Yanlış anladım.
Nice toki.
Doğru.
Bu araç niye kayıyor? Birisi takıldı şuraya ya.
Oğlum supportken valla.
Oy.
Uy.
Ya DBS olduğunu biliyordum da bak.
Helal abi.
<sighs> Neyse sayı kalmamış da ben gideyim.
Her şeyde vardır bir yer abi.
Afiyet olsun. Sen yemek için öldün değil mi ya? Ben seni biliyorum kardeşim.
Yok abi.
Ben diyorum Akın niye bayıldı ya?
Sen araca binsene be abi. Nasıl kayıyor?
Heh, araba kalmamış ya. Pert olmuş. Neyse şurada Toros var. Arka tekeri yok da. Saplanmış araba.
Demek ki o yüzden çıkamıyordu. <laughs> Aslında bu evlerde takılabilirsin abi.
No hayır.
Burası boş abi büyük ihtimalle.
Hayır.
Sol.
Benim yerim burası.
Evet abi. Bomba atabilirsin oraya bir tane.
<laughs> Lan yapma lan, gitme lan.
Abi bomba atsana oraya bir tane. Evin arkasına. Biden yerine.
O kim bilir nereye gitti. Belki onun arkadaşları.
Arkadaşıdır abi.
Son 4. One man squad mı? Bir de bu evde. Berbat.
Kapıyı kapat abi şurada.
Evet, candan bak arkadaşı dedim ben sana. Öldürmedi onu. Ya da harcamasam belki. Geçti biri.
Bence harcama abi. Daha
<laughs> Arkadaşı tekim oğlum ben. Rushlıyorlar.
güzel bomba. Helal.
Helal abi.
Çok iyisin abi. Atamadım oldu.
Duvarı deldik.
Baydım bence abi. Ay.
Ya of. Bir tane arkada adam var.
Abi kırsana abi.
Adam ona bomba atıyor ha. Ama bana atacak şimdi. Biri öldü.
Buggy'yi çekip de gidebilirsin abi. Smoke attın ya. Evler alan dışı zaten.
Ya arkadaki nerede bilmiyorum ki.
Tam zamanı bence abi şu an canın az ya.
Nereye gideceğim ki Hakan? Baksana. Yatıyor bile olabilir.
Aynen. Yani buggy çekip yatabilirsin abi arkasına. Adamlar da alan dışı ya. Alanın dibine yat ama abi bence adamlar gel.
Gördüm adamı, dur.
Abi arkan olabilir ama.
Yo yo. Hepsi burada ya.
Heh tamam.
Nasıl düşmüyor ya? İki var. Biri eksik. Oğlum yoksa iki mi lan bunlar? Yo, iki değil. Bir satmış.
Çok iyi abi. Bir tane eksik var sanki.
Adam bomba atacak.
Aynen.
Ya sürünmüş.
Tamam.
Ha bu kan buraya. Peki. Gözükmüyor ki ya. Yemyeşil bir de. Neyse. İlkene gün olmaz.
Bizde de gözükmüyor.
Drop'taki bayılsaydı. 15 neyse.